Efendim iyi pazarlar. Bugün yirmi dokuz Ocak Pazar. Sağlığına özen gösterip bu konuda yetkin isimlerden en doğru ve en güncel bilgileri öğrenmek isteyenlerin programı Sağlık Merkezi'ne hoş geldiniz. Sevgili seyircilerimiz, bugün programda hem hanımlarımızı hem beylerimizi yakından ilgilendiren iki önemli konuyu konuşacağız ve çok değerli iki uzmanı konuk edeceğiz. Hanımlar, ilk konuğumuz sizler için anlatacak. Kadın hastalıkları, malumunuz kadın olmak zor efendim, sağlığımıza özen göstermemiz gerekiyor. Kadın hastalıkları arasında en sık rastlananlar miyomlar, polipler, efendim rahim ağzı ve rahim kanserleri çok yaygın olsa da artık robotik cerrahi ile, evet robotik cerrahinin avantajlarıyla bu hastalıkların cerrahi tedavileri büyük avantajlarla yapılabiliyor. Doçent Doktor Eralp Başer anlatacak. Ardından beyler sizler için prostat kanserinin nükleer tıp alanındaki gelişmelerle tedavisini ise çok deneyimli bir konuğum, çok iyi bir uzman anlatacak yine Profesör Doktor Levent Kabasakal anlatacak. Çayları kahveleri alın ve biraz sağlığınız için bu programı izleyin diyoruz. Buyurunuz.
Sıklıkla karşılaşılan kadın hastalıklarında robotik cerrahi yapılabilir mi? Çikolata kistleri, miyom ve polipler, yumurtalık kistleri, rahim ve yumurtalık kanserinin tedavisinde robotik cerrahinin avantajları neler? Jine-onkoloji uzmanı doçent doktor Eralp Başer Sağlık Merkezi'nde anlatıyor. Erkekler için prostat kanserinde yeni tedaviler neler? Prostat kanserinin tedavisinde nükleer tıp alanında neler yapılıyor? Prostat kanseri tedavisinde akıllı moleküller nasıl kullanılıyor? Beyler için prostat kanserinin tedavisini nükleer tıp uzmanı Profesör Doktor Levent Kabasakal anlatıyor.
Evet sevgili seyircilerimiz, hanımlar, ilk bölümde sizler için robotik cerrahinin kadın hastalıklarındaki kullanımını konuşacağız. Çok değerli hocam Liv Hospital'dan yine onkoloji uzmanı, aynı zamanda jinekolog tabii, Doçent Doktor Eralp Başer. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ben telefonları hemen ileteyim. Telefonları hemen ileteyim sevgili seyircilerimize. Efendim sıfır beş otuz sıfır kırk yetmiş sıfır beş ve sıfır altıdan arayıp hocama sorularınızı yöneltebilirsiniz. Bakalım Türkiye'nin hangi illeri sağlık merkezinden mutlu pazarlar diyecek bu sabah. Hocam, şimdi robotik cerrahi hakikaten tıp alanındaki çok önemli, müthiş bir buluş. Ve siz jine-onkologlar da kadın hastalıklarının tedavisinde çok rentable şekilde kullanıyorsunuz. Ama önce şunu soralım. Bu Rönesans'ın <clears throat> önemli sanatçılarından birinin adını alan, dünyada tek marka olduğu için Da Vinci demekte de bir beis yok.
Tabii evet, şu anda öyle, evet.
Ee, Robotik cerrahi e, kaç yıldır Türkiye'de kullanılıyor?
Hı hı.
Hangi alanlarda kullanılıyor ve sizin branşınızda özellikle ne zamandır kullanıyorsunuz?
Hı hı. Ee, tabii robotik cerrahi e, dünyada on küsür senedir e, yaygın olarak kullanılıyor. Türk ülkemizde de buna aslında paralel olarak yani bir e, yaklaşık dokuz on yıldır kullanılmaya başlandı.
Hı.
Tabii ki ilk e, başladığı dönemde e, her teknolojik ürün gibi ve pahalı bir teknolojik ürün sonuçta her yerde yaygın değildi.
Hı hı.
Ancak giderek yıllar içerisinde yaygınlaştı. Cerrahların da bu teknolojiye yönelmesinden sonra artık giderek daha fazla kadın doğum branşında çok çok sık kullanılır hale geldi artık günümüzde.
Peki hocam, şimdi evet belli bir e, <clears throat> masraf var robotik cerrahinin hastaları için ama Türkiye'de kamu hastanelerinde de var.
Evet.
Değil mi robotlar e, günümüzde ve e, şöyle total düşünürsek ha, kaç tane kamu hastanesinde var ya da özel sektörde kaç hastanede kullanılıyor ve genel bir bilgi olarak sizin branşınızı konuşacağız ama hangi dallarda, branşlarda yine rentable kullanıyorsunuz?
Evet, doğru. Hı hı. Evet. Hı hı. E, kamu hastanelerinde onun üzerinde sistem var, e, Türkiye çapında.
Hı.
Toplu, tabii özel hastanelerde biraz daha yaygın.
Hı.
E, sonuçta maliyetli bir e, teknoloji olduğu için.
Aynen.
E, bunların, bu sistemlerin büyük bir kısmı da İstanbul'da yer alıyor.
Hı hı.
E, Türkiye çapında otuz dört e, adet robotik cerrahi sistemi var.
Hı hı.
Dediğiniz gibi e, kamu hastanelerinde ve işte özellikle eğitim araştırma hastanelerinde e, Türkiye çapında e, yaygın olarak bu teknolojiye hastalarımız erişebiliyor.
Hı hı. Evet, şu an ekranda görüyoruz. Şimdi herkesin kafasında şu var hocam.
Hı hı.
Ee, hakikaten yani ben izleyince e, <clears throat> oh ne güzel böyle joystickler var. Tık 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 tık, öyle değil ama o değil mi?
Evet.
<laughs> Düğmelere basalım basalım.
Tabii. Tabii.
Öyle bir durum yok.
Öyle.
Çok ciddi bir eğitim lazım bu konuda da ve deneyim lazım.
Evet, evet. Doğru. Ee, aslında şöyle, robotik cerrahiyi e, tabii ki birazcık e, el-göz koordinasyonunun iyi, o, iyi, iyi olan kişiler daha rahat kullanılıyor. Çünkü aynen araba kullanmak gibi işte debriyajı var, e, güç ünitelerini kullandığımız pedalları var. Yani elleriniz, ayaklarınız hepsi koordineli olarak e, çalışmak zorunda.
Hı.
Ee, ama e, yani cerrah için de gerçekten tatmin edici bir cerrahi. Çünkü çok böyle hastanın sanki içerisindeymiş gibi, sanki elinizle yapıyormuşçasına rahat bir şekilde operasyonu gerçekleştirebiliyorsunuz.
Şimdi mukayeseli sorular soracağım.
Tabii.
Özellikle sevgili <clears throat> hanımlar, miyomlarınız varsa, değil mi hocam?
Tabii.
Miyom ve polip çok sık rastlanıyor çünkü bunlara.
Evet.
Yanı sıra rahim ağzı kanseri tüm dünyada çok yaygın.
Evet.
Ee, Türkiye'de de geriden gitsek de yine yaygın.
Tabii Türkiye yine yaygın.
Rahim kanseri, yanı sıra rahim sarkmalara, yanı sıra değil mi ee, Hanımlara ilişkin bu idrar kaçırma, o da sizin alanınıza giriyor.
Doğru. Endometrium kanseri. Tabii. Tabii, inkontinans, tabii, jinekoloji, jine, ürojinekoloji.
E, bütün bunlar için artık kullanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Yanılmıyorum. Bir sayalım mı? Robotik cerrahi ile biz kadın hastalıkları ve doğum branşında neleri tedavi ediyoruz?
Hı hı. E, tabii sıklık sırasına göre bakacak olursak e, en sık tedavi ettiğimiz e, hastalıklar bir rahim alınmasını gerektiren hastalıklar. Özellikle histerektomi operasyonunu robotik cerrahi ile rahatlıkla yapabiliyoruz.
Öyle mi? Hı. Hı.
E, bunun dışında tabii demin bahsetmiş olduğunuz miyom operasyonlarını robotik cerrahi ile yapıyoruz. E, karın içinin çok yapışık olduğu bu çikolata kisti diye bilinir endometriozis hastalığının cerrahisini robotik cerrahi ile yapıyoruz.
Hı. Hı. Süper.
En sık olanlar bunlar. Onun dışında tabii jineko-onkolojide biz rahim ağzı kanserini ve rahim kanserini tabii ki uygun olgularda sıklıkla kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, en sık kullandığımız rahatsızlıklar bunlar. Tabii ama e, işte yumurtalık kistleridir, e, bunun e, bahsetmiş olduğunuz e, işte farklı patolojiler içinde yine robotik cerrahi kullanabilmekte ama en sık rahim alma ve miyom operasyonları e, özellikle kullanım alanında.
Hı hı. Hocam şimdi ekranda gördüğümüz nedir? Üzüm tanesine <laughs> benziyor. Ben şöyle bir kala kaldım.
Ha, evet.
Değil mi?
Ee, evet, o bir e, üzüm tanesi. Yani bu sistemin aslında ne kadar hassas bir şekilde çok çok ince, bakın yani sanki elinizle yapar gibi çok ince e, işleri çok rahatlıkla gerçekleştirebiliyorsunuz.
Kadar ince.
Ee, el, elinizle yapamayacağınız e, incelikte işleri de bununla gerçekleştirebiliyorsunuz.
İnanılır gibi değil.
Aslında esas teknolojinin avantajı bu.
Milimetrik.
Çok milimetrik.
Belki onun da onda yüzde biri.
Ta- tabii ki çok çok e, milimetrik ve e, güzel tarafı sizin elinizin doğal, tabii hepimizin eli e, az çok titrer mesela.
Hı hı.
E, o titremeyi de absorbe eden bir yazılıma sahip aynı zamanda. Yani insanın hatasını da minimuma indirecek şekilde ve en hassas şekilde operasyonunuzu gerçekleştireceğiniz bir imkan sağlıyor size.
Hı. Süper. Peki şimdi <clears throat> miyom ve poliplerden başladık ya.
Evet.
Ee, kadınlarda çok sık rastlanan hastalıklar dedik.
Hı hı.
Miyomun klasik cerrahiyle, gerçi artık orada da endoskopik cerrahi uygulansa dahi e, ve robotik cerrahiyle tedavi edilmesi arasındaki fark nedir?
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Farkları nedir? Hı hı.
Avantajı nedir? Miyom ve polip için sordum özellikle.
Ee, şöyle esasında e, endometriyal polipler rahmin içerisinde yer alır ve robotik cerrahiyle değil, onu daha çok histeroskopi ile hallediyoruz.
Hı. Histeroskopla.
Özellikle miyom cerrahisi tabii ki robotik cerrahiye çok uygun.
Hı hı.
Şimdi e, normalde açık e, cerrahide sezeryen gibi bir kesiyle çoğunlukla bu operasyonları gerçekleştiriyoruz.
Aynen. Hı hı.
E, robotik cerrahi de dendiğinde aslında şöyle düşünmek lazım. Bu operasyon öncelikle kapalı bir cerrahi. Yani normal bir açık sezeryen kesisi gibi değil, karın üzerine yapılan işte bir santimden küçük üç dört tane kesiyle aynı operasyonu gerçekleştiriyorsunuz.
Hı. Hı.
Yani kapalı bir cerrahi. Miyomda avantajı ne robotik cerrahinin? Açık cerrahide elimizle biliyorsunuz miyomu aldıktan sonra rahim içerisinde bir boşluk kalıyor, doku boşluğu.
Evet.
Ee, robotik cerrahide sanki açık cerrahide dikiş atarmış gibi o boşluğu çok rahatlıkla dikerek o e, boşluğu kapatıp rahmin daha iyi iyileşmesini sağlayabiliyoruz.
Ve laparoskopide örneğin kapalı cerrahide dikiş atmak hakikaten kolay değil ve belli bir zaman istiyor.
Hı. Hı hı.
Robotik cerrahide açık cerrahiden de direkt olarak geçen hekimlerimiz var. Yani hiç laparoskopi yapmadan, kapalı cerrahi yapmadan doğrudan açık cerrahiden robotik cerrahiye geçip rahat sanki açık ameliyat yapar gibi yapan hekimlerimiz var.
Hı.
Bu açıdan miyom ameliyatlarında çok çok avantajlı. Aynı zamanda miyomların yerleşim yerleri bazen riskli olabiliyor. Yani rahmin kritik noktalarında e, oluyor. Mesela rahmin damarlarına yakın oluyor veya miyom büyük oluyor.
Hı. Hı.
Daha hassas bir yaklaşıma, diğer ciddi e, komplike, komplikasyona yol açabilecek dokulardan uzakta çalışmamız gerekebiliyor.
Hı hı.
Robotik cerrahiyle çok daha milimetrik, milimetrik o dokuları ayırarak işimizi gerçekleştirebiliyoruz. Bu açıdan çok daha ince ve etkin bir cerrahi sağlıyor bize.
Peki özellikle anne olmak isteyen hanımlar için e, sonuçta rahmin dışında ya da içinde miyom olabiliyor dedik az önce.
Evet.
E, yerleşim konumu da önemli.
Doğru.
E, anne olmak isteyenler için e, ve orada işte yumurtalıklar var, komşu organlar var.
Evet.
E, robotik cerrahinin o dokuları zedelememesi açısından bir avantajı var mı?
Ee, var. Ee, onda esas konu şöyle aslında. Miyomun yerleşim yeri bu idrar kanalları, üreter denilen böbrekten mesaneye idrar taşıyan kanallar var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu biliyorsunuz rahmin çok yakınında. Hemen rahmin ön tarafında, bu tabii bu e, şeyde yok e, ama rahmin ön tarafında e, idrar kesesi var, mesane var.
Hı.
Hemen rahmin arka tarafında bağırsak var, kalın bağırsak var.
Evet.
Bunlara zedelenmeye neden olmayacak şekilde yaklaşmak lazım. Robotik cerrahi daha hassas bir şekilde bu organları korumamızı sağlayabilir. Ee, daha özellikle yapışıklığı olan hastalarda daha önce bir ameliyat geçirmiş olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Örneğin bağırsak gelmiş, rahmin üzerine yapışmış. İşte bu e, tüpler yapışmış olabilir rahmin üzerine, buradan rahme yapışmış olabilir.
Hı hı.
Daha önce geçirilmiş sezaryana bağlı ön tarafta mesanemiz var. O rahmin ön yüzüne yapışmış olabilir. Robotik cerrahi ile bunları daha, daha rahatlıkla ayırabiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla daha kansız ve hassas olarak bu işi gerçekleştirebiliyoruz. Avantajları bunlar.
İyileşme süresi de herhalde etkiliyor.
İyileşme süresi de kısa, yani hastanın kendini toparlaması. Özellikle anne olmak isteyen kadınlarda bu miyomların rahim içerisine, rahim duvarına baskı yapması bu gebe kalma ihtimalini azaltıyor olabilir veya düşüklere sebep oluyor olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu durumlarda, bu durumlarda rahmin iyi onarılması, rahmin içine yakın bölgelerden miyom aldığınızda iyi onarılması önemli, iyi dikilmesi.
Hı hı.
Bu açılardan da daha etkili oluyor robotik cerrahi ile yaptığımız operasyon.
Hı hı. Peki hocam, şimdi e, miyom ve polipler genelleme yaparsak her iki üç kadında bir rastlanıyor dedik.
Tabii çok sık. Doğru.
Ama mesela çikolata kisti olan hanıma da çok rastlıyoruz ve bu da yine gebelik önünde de engel.
Doğru.
O nedenle tedavi edilmesi özellikle lazım.
Doğru.
E, çikolata kisti olan hanımlar e, bunu ne zaman önemsemeliler? İki branşınızdan da gittiğim için.
Evet. Tabii, tabii.
E, ve çikolata kisti Robotik cerrahi ile alınırsa avantajı nedir ve bu ameliyatı nasıl yapıyorsunuz?
Hı hı.
İyileşme süresi nedir?
Aslında şöyle, e, çikolata kisti endometriozis hastalığının bir bulgusudur.
Hı.
Endometriozis nedir? Çok duyuluyor ancak hani ne olduğunu basitçe aktarmaya çalışayım.
Lütfen. Lütfen.
Şimdi her ay şu bölgeden rahimin iç kısmını döşeyen, rahim duvarının iç kısmını döşeyen bir doku var. Endometrium tabakası bu.
Hı.
Bu endometrium tabakası, bu doku eğer rahmin dışında bir noktada olursa, vücutta herhangi bir yerde, bu hastalığa endometriozis deniliyor.
Tamam.
En sık olarak da yumurtalıkta meydana geliyor bu. E tabi yumurtalığın içerisinde bak her ay bu hormona duyarlı olarak her ay adet kanaması olur gibi buradan kanamaya yol açıyor.
Hmm.
Bu kanamaya yol açtıkça içerisi kan doluyor o dokunun ve böyle bir kist oluşturuyor.
Hocam o çok e, adet öncesi yumurtlama dönemi sancıları buna bağlı mıdır? Bu bir belirti midir?
Şöyle, tam olarak buna bağlı değildir ancak adet dönemine yakın, özellikle adete bir hafta on gün kala başlayan sancılar, tam yumurtlamada değil ama adete e, dediğim gibi bir hafta kala başlayan sancılar bu hastalığın bir bulgusu olabilir.
Hı.
Çünkü bu doku yavaş yavaş yangı oluşuyor bu dokuda, kanamaya yavaş yavaş hazırlanıyor.
Hmm.
O durumda bu sancıya yol açabilir. E, yumurtalığın içerisinde her ay kanayarak kanayarak içerisi kan birikiyor. Ama sonrasında ne oluyor? Bu kan e, zamanla farklı bir ürüne dönüşerek e, kahverengini alıyor. Dolayısıyla o yüzden çikolata çok rengini çok verir.
Jel kıvamında oluyor herhalde değil mi tam?
Jel kıvamında daha koyu, normal sıvıdan daha koyu bir kıvam.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden çikolata kisti e, ismi veriliyor buna. Erimiş çikolata manzarası oluyor. E, sizin bahsettiğiniz bu cerrahinin nasıl bir avantajı olabilir? Şimdi e, ge- geleneksel olarak bu operasyonlar tabii eskiden açık ama artık çoğunlukla laparoskopik, yine kapalı cerrahi olarak çoğu gerçekleştirilebiliyor.
Hı hı.
Robotik cerrahide bunun avantajı ne olabilir?
Hı.
Bu kisti yine alabilirsiniz, o ayrıdır ama endometriozis hastalığı çok ciddi karında yapışıklığa neden olabilen bir hastalıktır.
Evet.
Dolayısıyla bu yapışıklıkların hassas olarak açılması, çevre dokulardan, bu e, korumak istediğimiz dokulardan, o almak istediğimiz dokunun ayrılmasında bize esas avantaj sağlıyor.
Evet.
Şu kisti almak laparoskopik olarak da gerçekleştirilebilir. Onda bir sıkıntı yok.
Tamam.
Robotik cerrahi ama buradan idrar kanalı geçiyor mesela. Bunu ayırmanıza çok faydalı olabiliyor. Dolayısıyla e, endometriozis hastalığı olarak genelleyebiliriz. Yani robotik cerrahinin esas faydalı olacağı alan olarak.
Evet. Malatya'ya döneceğim. Ayfer Karakuş hattımızda. Ayfer Hanım günaydın.
Günaydın Meral Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Buyurun sorunuzu alalım.
Ya ben e, kanser tedavisi oldum, yumurtalık kanseri geçirdim. Bende büyük bir kitle vardı, sağ olun.
Geçmiş olsun.
beş yıl önce bu kitle alındı, temiz çıkmıştı beş yıl önce.
Hı hı. Hı.
beş yıl sonra tekrarladı, bu sefer kanser çıktı. Ben e, ameliyat oldum kitleyle, yumurtalığım alındı, apandisit alınmış ama rahim alınmamış.
Evet.
E, kötü çıkınca, kanser çıkınca kemoterapi tedavisi gördüm altı kür.
Tamam.
E, şu an tahlillerim temiz ama e, E, ameliyat yarım olduğu için rahim alınmak isteniyor.
Tamam.
Ben de bu e, ameliyat olup olmamakta kararsızım.
Hı.
E, ben e, sordum, e, dediler ki hani rahimi tedbir amaçlı alırız. Ama eğer tekrarlarsa kanser hücresi yine başka yerinde de çıkabilir.
Evet.
İşte ben bu yüzden kararsızım.
Rahmi aldıralım mı, aldırmayalım mı? Bunu soruyoruz.
Evet, evet, onda bir kararsızlığım var. Evet, bir doktor beye sorabilir miyim?
Sormak istediğiniz bir soru var mı hastamıza?
Ee, yok ben anladım. Ee,
Ayfer Hanım çok geçmiş olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Geçmiş olsun. Hoşça kalın.
İyi günler.
şimdi e, öncelikle çok geçmiş olsun Ayfer Hanım'a. E, yumurtalık kanseri e, buradan kaynaklanan bir kanser. Yani yumurtalık e, dokusundan kaynaklanan bir kanser.
Hı hı. Bu da giderek yaygınlaşan bir hastalık oldu hocam.
Ya aslında şöyle, tanısının yaygınlaştığını söyleyebiliriz. Yani biz eskiden işte farkındalığımız arttı.
Ha, farkındalığımız arttı.
İşte ultrasonunu daha yaygın kullanıyoruz. Hekimler bilinçlendi özellikle.
Hı hı.
Ee, daha sık tanı koyuyoruz, onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Şimdi yumurtalık kanseri, e, Ayfer Hanım bu daha önce e, ameliyatını olmuş. Ondan sonra bir yeni gelişen bir yumurtalık kanseri mevcut burada.
Evet.
Şu doku alınmış.
Tamam.
Şimdi konu şu, yumurtalık kanserinde esas konu hastalığın minimum düzeye indirilmesi. Yani karın içinde mesela biz ameliyatla girdik. Burada kalan hastalığın, karın içinde herhangi bir bölgede kalan hastalık e, hücre sayısının minimuma indirilmesi.
Hı.
Bu açıdan baktığınızda bakın hemen yanında rahim. Çok yakın, çok yakın komşuluk içinde.
Aynen.
Burada olan bir kanser buraya mikroskopik olarak buraya e, birkaç hücre göndermiş olabilir. Rahmin alınması bu açıdan kritik. Yani biz bu hastalarda cerrahinin tamamlanması diyoruz. Esas amacımız şu, buradan bir hücre buralardaysa en sık bir komşu.
Alınması mı lazım?
E, Biz genellikle eğer çocuk sayısını tamamladıysa hastamız, yani e, ileriye dönük bir çocuk beklentisi yoksa alınmasını tavsiye ediyoruz.
Yoksa o hücre dökülmesi, o dokuların e, kaçınılmaz çünkü değil mi?
Evet. Hı hı.
Kan dolaşımı yoluyla dökülüyor.
Kaçınılmaz, doğru. Doğru.
E, olduğunda <clears throat> bu tür vakalarda rahmi almayı salık veriyorsunuz. Doğru anladık değil mi hocam bunu?
Genellikle. Doğru. Yalnız şu çok önemli, şunu vurgulamak istiyorum. Yumurtalık kanserinde periton, yani karın boşluğunda esas hücreler yayılıyor.
Hı.
E, tohum gibi, tohum gibi karın boşluğu içerisinde o periton dokusuna, içini döşeyen dokuya yayılıyor.
Hmm. Hı.
Sırf rahim değil. Bu operasyon sırasında karaciğer dahil, işte dalak dahil, apandisit dahil, işte apendiks dahil yani bir pek çok dokuları biz araştırıyoruz ve alabileceğimiz, örneğin karın içinde yağlı bir tabaka var, omentum.
Apandisit. Ha.
Onu da alıyoruz. Çoğun, çok büyük kısmını alıyoruz çünkü oraya da tümör gidebiliyor.
Öyle mi?
Yani tek başına rahim alma operasyonu değil o aslında hastamızın bahsettiği.
Peki bunların hepsini robotla yapabiliyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, şimdi bunlar yapılabiliyor, evet yapılabiliyor.
E, uygulama da var pratikte.
Standart, standart uygulama olarak ne derseniz bu yumurtalık kanserinde şu anda standart uygulama dünya çapında açık cerrahi. Çünkü e, elimizin halen robotta şöyle bir şey var.
Hı hı.
Elimizin hissetmesi önemli o dokuyu. Karının her türlü noktasına, her boşluğuna ulaşabilmemiz lazım. Yavaş yavaş teknoloji bu noktaya geldiğinde evet yumurtalık kanserinde de kapalı cerrahi uygulanır hale, yaygın olarak kapalı uygulanır hale gelecek.
Hı hı.
Ama şu anda ne derseniz e, Açık cerrahi. Rahim alınması bu hastamızda yapılabilir mi? Sadece rahim alınması robotik cerrahiyle evet yapılabilir. Ama yumurtalık kanseri için yapılan bir cerrahiyle doğrudan yapmıyoruz.
Uygulama değil.
Genellikle şu an için söylüyorum.
Tamam, telefon bağlıyor arkadaşlarım. Ben o arada yine bir soru sorayım.
Tabii.
Rahim kanseri ve rahim ağzı kanseri.
Hı hı. Evet.
Maalesef rahim ağzı kanseri tüm dünyada çok yaygın. Türkiye'de de hani, e, vakalar özellikle cinsel yolla bulaştığı düşünüldüğü için de çok da insanlar konuşmaktan da yüksünüyor bunu.
Evet. Doğru.
Saklıyorlar da. Tedavide gecikmeler de Allah muhafaza, değil mi?
Doğru.
E, rahim ağzı kanseri ya da rahim kanseri isek robotik cerrahiyle bu operasyonlar yapılabiliyor mu?
Ee, evet, bunları e, artık sıklıkla yapıyoruz. Jinekolojik onkolojiyle ilgilenen, bu alanda eğitim alan hekimler olarak.
Aynen.
Ee, şimdi ben yine öncelikle bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi rahim ağzı dediğimiz bölge, bu şurası vajina.
Evet.
Şimdi vajinal muayenede biz şurayı görüyoruz sadece.
Aynen.
Vajinadan burayı görüyoruz. Rahim ağzı kanseri şu bölgede gelişen bir kanser. Yani rahimin vajine açılan bölgesinde gelişen bir kanser.
Hı hı.
Bu burada kalsın. Endometrium ya da rahim kanseri nedir? Rahimin iç dokusunu döşeyen bu endometrium tabakasından kaynaklanan bir kanserdir.
Hı.
Şimdi hastalığın doğal seyrine baktığınız zaman bunlar da çoğunlukla rahim içerisinde sınırlı kalıyor bir evreye kadar. Yani hastamız eğer bunu çok ihmal etmezse, simirini aldırırsa, rahim içinden parçayı aldırırsa çoğunlukla bu rahmin dışına çıkmadan tanı alıyor. Şimdi böyle durumlarda bakılmış ki araştırma, bir sürü araştırma yapılmış bu konuda. Esas amacımız ne? Rahimin alınması veya rahim ağzı kanserinde geniş olarak dokularla beraber alınması. İkincisi nedir? Lenf bezlerinin alınarak oraya sıçrama lenf yoluyla olmuş mu olmamış mı bunun anlaşılması.
Hı.
Kapalı cerrahinin burada çok büyük bir avantajı var. Bakın yumurtalık kanserinde neydi? Noktasal olarak karın içine yayılıyordu. Burada nasıl?
Evet.
Daha çok lenf yoluyla yayılıyor.
Hı.
Daha kapalı kutu içinde yayılıyor. Dolayısıyla biz bunu rahime aldığımız takdirde, lenf bezlerinde aldığımız takdirde biz bu hastalığı zaten temizlemiş oluyoruz çoğu hastada.
Tamam. Tamam.
Dolayısıyla biz artık gördük ki e, bu kanserlerde rahim yani endometrium veya rahim ağzı ya da serviks kanserinde robotik cerrahi gerçekten açık cerrahi gibi etkin olarak kullanılabiliyor. Hı hı. Belli başlı kriterler dahilinde tabii ki. Hücre tipi önemli, buradaki e, yaygınlığı önemli. Her rahim ağzı kanserine yapamıyorsunuz. E, kitlenin çok büyük olmaması gerekiyor bunu yapmak için.
Hocam bir Ağrı'ya kadar uzanalım. Efendim memleketimizin en güzel yörelerinden birindeyiz. Enver Beyciğim hayırlı sabahlar, iyi pazarlar olsun.
İyi sabahlar hocam.
Nasılsınız?
Sağ olasın. Allah razı olsun abla. Sağlık hocama bir sorum olacaktı hocam.
Sizden de. Hah, buyurun hocamla baş başa bırakayım size.
Hocam eşim E, şimdi iki sene önce üç sene sonra ameliyat oldu. Sezaryen ameliyatı oldu hocam.
Evet.
Evet.
Ee, üç senedir şey adetleri göremiyor, rahatsız oluyor yani. Onda ne yapalım hocam?
Ee, sezaryen oldu.
Üç sene önce sezeryenle doğum mu yaptı hanım?
Evet, doğum ze zehirlendi, çocuk karnından ölmüş yani.
Ha.
Zehirlendi, on on beş gün şey yoğun bakımda kaldı. Ondan sonra kaldı, şu anda üç sene oldu, şey, kan, adetleri göremiyor hocam.
Adet göremiyor.
Adet göremiyor, evet.
Evet hocam.
Ee, efendim başınız sağ olsun evladınız için de, eşinize saygılar, hürmetler.
Sağ olasın.
Ee, ölü doğum yapmış.
Sağ olun.
Evet.
Bebeği kaybetmiş. Üç yıldır yoğun bakımda da kalmış hanımefendi.
Evet, evet.
Zehirlenmiş bebek. Ee, kanı zehirlemiş ve şu an adetlerini göremiyor diyor.
Evet.
Acep nedendir?
Evet. Ee, şimdi aklıma gelen en olası durum, e, tabii çok, e, çok büyük geçmiş olsun öncelikle, başı sağ olsun hastamızın. E, çok ciddi bir e, tıbbi sıkıntı geçirmiş hastamız.
Hı.
Bunlar da şöyle olabiliyor.
Hı.
E, bu e, gebelik zehirlenmesi sonrasında bazen e, yandaş olarak da şiddetli doğum sonrası kanamalar meydana gelebiliyor.
Hı hı.
E, bu şiddetli doğum sonrası kanamalar nedeniyle e, hipofiz bezinde bir takım e, değişiklikler, oradaki dokuda hasarlanmalar meydana geliyor. Bir genel olarak e, yani bir değerlendirmesi lazım hastanın. Bu sezaryen olduysa sadece, yani operasyonda rahim alınmadıysa eğer, bu hormonal nedenlerden, bu beynin salgısıyla alakalı bir durum olabilir. Tabii e, inanın o kadar çok neden var ki burada. Yani tek bir işte şudur şu anda tabii ki diyemiyoruz. E, ancak bir ayrıntılı araştırması lazım. Acaba altta yatan hormonal bir sorun mu oldu? Çünkü adet görmek için biliyorsunuz düzenli olarak hormonlarımızın salgılanması lazım. Veya rahim içerisinde mi bir sorun var? Rahim içi mi yapışık?
Yani çok iyi tetkikler yapılıp değerlendirilmesi lazım diyorsunuz.
E, bir baştan aşağı bir değerlendirildiği takdirde muhtemelen tabii, ama işte durum nedir?
Tahminim çocuk da isteyen bir çift.
Tam olarak hastamızın işte yumurtalık kapasitesi nedir? E, bu hormonal durumu nedir? Onun bir değerlendirmesi lazım. Bir kadın doğum uzmanına gitmesi, gitmeleri gerekiyor.
Peki hocam, şimdi biz çikolata kistlerinden, miyom poliplerden, yumur, e, yumurtalık kanserinden ve e, rahim ağzı ve rahim kanserinden bahsettik ama hanımlarda idrar kaçırmada çok sık rastlanan bir sağlık problemi, değil mi?
Hı hı. Evet, doğru.
E, bunun tedavisi yine sizin alanınızı ilgilendiriyor ve bunun tedavisinde robotik cerrahi kullanabiliyor musunuz?
Doğru. Ee, aslında şöyle, robotik cerrahinin e, esas kullanım alanını düşündüğünüz zaman her türlü hassas organa karşı girişimde bulunabiliyorsunuz.
Hı hı.
İdrar kaçırma operasyonlarının çok büyük bir kısmı vajinal yolla gerçekleştiriliyor.
Hı.
Ve bu şekilde artık yaygın olarak gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
Özel bazı durumlarda, yani idrar kaçırmayla beraber işte bu rahimde sarkma varsa, mesane idrar yollarında sarkma varsa, bazı özel hastalarda, bütün hastalarda değil asla, robotik cerrahi tabii ki daha e, hassas, daha böyle zor bölgelere erişimimizi daha kolaylaştırdığı için, zor bölgelere dikiş atmamız gerekiyorsa, özellikle mesane boynunun kaldırıldığı operasyonlar, Vajinanın yukarıya doğru kaldırıldığı operasyonlar, örneğin rahim sarkması olan hastada rahmin yukarıya doğru çekildiği operasyonlarda robotik cerrahiden faydalanıyoruz.
Hı hı. Hı. Hı hı hı.
Yani çok daha rahatlıkla dikiş atabildiğimiz için, çok daha rahatlıkla kör noktalara ulaşabildiğimiz için bunu yapıyoruz. Ancak dediğim gibi bu bahsettiğiniz hastalığın tedavisi çoğunlukla vajinal yolla olmakta.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Doçent Doktor Eralp Başer.
Ben teşekkür ederim.
Pazar sabahı bizi kırmayıp geldiğiniz için sağ olun, var olun hocam.
Ben çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İyi pazarlar.
Değerli izleyicilerimiz, beyefendiler, birazdan prostat kanserinin nükleer tıpla tedavisini konuşacağız. Nükleer tıp alanındaki gelişmeleri merak ediyorsanız birazdan değerli hocam Profesör Doktor Levent Kabasakal Sağlık Merkezi'nin konuğu olacak. Bizden ayrılmayın.
Erkekler için prostat kanserinde yeni tedaviler neler? Prostat kanserinin tedavisinde nükleer tıp alanında neler yapılıyor? Prostat kanseri tedavisinde akıllı moleküller nasıl kullanılıyor? Beyler için prostat kanserinin tedavisini nükleer tıp uzmanı Profesör Doktor Levent Kabasakal anlatıyor.